Çarpım tablosu 10'lar etkinliği. 10 kere 1 kaç eder? 10 kere 1 10 eder. 10 kere 2 kaç eder? 10 kere 2 20 eder. 10 kere 3 kaç eder? 10 kere 3 30 eder. 10 kere 4 kaç eder? 10 kere 4 40 eder. 10 kere 5 kaç eder? 10 kere 5 50 eder. 10 kere 6 kaç eder? 10 kere 6 60 eder. 10 kere 7 kaç eder? 10 kere 7 70 eder. 10 kere 8 kaç eder? 10 kere 8 80 eder. 10 kere 9 kaç eder? 10 kere 9 90 eder. 10 kere 10 kaç eder? 10 kere 10 100 eder. Şimdi karışık yapalım. 10 kere 2 kaç eder? 10 kere 2 20 eder. 10 kere 5 kaç eder? 10 kere 5 50 eder. 10 kere 10 kaç eder? 10 kere 10 100 eder. 10 kere 1 kaç eder? 10 kere 1 10 eder. 10 kere 3 kaç eder?
10 kere 3 30 eder. 10 kere 7 kaç eder? 10 kere 7 70 eder. 10 kere 4 kaç eder? 10 kere 4 40 eder. 10 kere 8 kaç eder? 10 kere 8 80 eder. 10 kere 6 kaç eder? 10 kere 6 60 eder. 10 kere 9 kaç eder? 10 kere 9 90 eder.